Diğer parmağına geçirdin mi?
Ah.
Tamam, süper. Şimdi bunu ayırıyorsun sıradaki. Yeşili alıyorsun. Bu elin, bak bu elinle alıyorsun. Bu eline geçiriyorsun. Hadi bakalım.
Yeşil ama.
Tamam, düşüyse devam. Bir kere daha.
Ha? Bu ne?
Bak gel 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 gel. Tuttum bu parmaklarını.
Düştü ama.
Tamam, bir daha devam. Tut bunu Böyle de yapabilirsin. Bu elinle de yapabilirsin. Al bu elinle şunu. Kaldır. Kaldır.
Tamam.
Kaldır. Diğer eline geçir.
Ne yapayım?
Getir getir. Tamam. Kırmızıları ayır. Şimdi yeşile geçtik. Ağzımıza sokmuyoruz Aylin'cim.
Şimdi çıkar.
Tamam, şimdi kırmızı da.
Ben de hasta aldım.
Ver. Süper. Tamam. Bunu alalım.
Bak neler hasta. Ne de hasta aldım.
Sıra yeşil, mavide.
Bak neler ters koymuşum, şöyle koyayım.
Tamam. Tamam. Çek bakalım. Ağzımıza sokmuyoruz Aylin'cim.
İşte.
Bak yerim senin o parmaklarını. Yerim. Yaptın mı? Hadi bakayım göreyim. Hadi ben de yapayım kırmızıyı.
Düştü. Yine yapayım. Bitti.
Tamam.
<laughs> Hep düşüyor ya.
Hadi bakalım. Yerim.
Bu benim.
Tamam, bitiren hazırsa boyamaya geçeceğiz.
Çok zor.
Tamam, boyayacağız. Şimdi ama boyamayı bir oyunla yapacağız. Oyunla.
Yapmıyor.
Tamam mıyız? Hadi toplamamda yardımcı olun bana.
Bak.